Şu anıyı siliyorum. Şunu da gitti. İlk bisiklet de siliniyor. Ama bu bana mısın demiyor.
Ne ki bu?
Peynir galiba.
Allah Allah. Ne peynirmiş mübarek.
Yıllar da geçse akıllardan çıkmayan o nefis tatlar Yörsan'da.
Çok değil. Bundan sadece 7 sene önce 2014 yılında Türkiye'nin en büyük 500 sanayi kuruluşu arasındaydı o. Hatta listede 214. sıradaydı. Fakat ne olduysa yine o yılın içerisinde oldu. Yani 2014 yılında Yörsan'ın acı sonunun tohumları işte o yıl atıldı. Yarım yüzyıl boyunca kendi yağıyla kavrulan Yörsan yabancı ortakla büyümeyi seçti seçmesine ama büyümeyi beklerken maalesef yok oldu. Yörsan'ın tohumları 1964 yılında Sebahattin, Şerafettin ve İzzettin Yörük tarafından atılıyor. İlk şirket Ankara'da Yörükler Limited şirketi adıyla kuruluyor. Bundan uzun bir süre sonra 15 yıl sonra 1979 yılında Susurluk'ta bir mandıra alıyorlar. Mandıra alındıktan 5 yıl sonra da 1984'te süt ürünleri fabrikası açıyorlar. Bu fabrika tamı tamına 107.415 metrekare ve 56.000 metrekaresi kapalı alan. İşte fabrikayla birlikte de artık Yörsan bir anonim şirket haline bürünüyor. Türkiye'nin ilk beyaz peynir fabrikasını Yörsan kuruyor. 1985 yılında da pastörize süt üretimine başlıyorlar. 1999'da ise bir fabrika için daha temel atıyorlar. Nerede? Susurluk'ta atıyorlar temeli. İşte bu fabrikada 2002 yılında faaliyete başlıyor. 2003'te tava yoğurdunu, 2010'da ise ev tipi yoğurdu piyasaya sürüyor Yörsan. Ve şu anda kullanımda olmayan sitelerine arşivden baktığımda bu bilgileri oradan elde ettim. Orada bunun piyasadaki ilk adım olduğu belirtiliyor. Yani ilk tava yoğurdu ve ev tipi yoğurdu Türkiye'de satışa sunan ilk firma olduklarını iddia ediyor Yörsan. Ayrıca markanın 200'e yakında ürünü olduğu belirtiliyor. Yani ürün gamı bir hayli geniş. Süt, yoğurt, peynir, ayran, tereyağı, kaymak, krema. Bunlar zaten aklımıza gelen ilk ürünler. Fakat bunların haricinde de ve bu ürünlerin çeşitli farklı tipleri de olmak üzere 200'e yakın ürün. Bu arada Yörsan faaliyet gösterdiği dönemde sadece yurt içine üretim yapan bir marka, bir firma değil. 20'den fazla ülkeye ihracat yapıyor. Amerika'ya, Japonya'ya, Kuzey Kıbrıs'a, Orta Doğu'daki çeşitli ülkelere. Peki Yörsan dendiğinde akla sadece süt ürünleri mi geliyor? Evet, aklımıza sadece süt ürünleri geliyor pek çoğumuzun. Fakat Yörsan'ın sahiplerinin aslında Yör Grup altında Yör Yapı adında bir de inşaat şirketleri var. Bu şirkette 2014 yılında inşaat sektörüne adım atıyorlar. Projelerine baktığımızda Bahçeşehir'de Vizyon Koleji adında bir kolej yapılmış örneğin. Anaokuldan liseye kadar farklı eğitim seviyelerinde öğrencilerin yer aldığı 1084 kişilik bir okul projesi burası. Bunun dışında Acıbadem'de İstanbul'da Yör Palas adlı bir konut projeleri var. Ve bu ev tanıtım sitesinde Acıbadem'in en akıllı evi olarak lanse edilmiş. Klozetlerden kapılara kadar birçok ev elemanı akıllıymış. Yine İstanbul'da Erenköy'de Altındere Apartmanı adlı apartmanı da başka bir şirketle birlikte ortaklaşa hayata geçirmiş Yörsan. Daha doğrusu Yör Yapı. Şimdi bir tarafta süt ürünleri, bir tarafta da yine Yör Grup altında Yör Yapı adıyla inşaat işleri devam ediyor. Peki ne oluyor da Yörsan bugün artık raflarda kendine yer bulamıyor? Videonun girişinde söylemiştim ya, aslında her şey 2014 yılında oluyor diye. İşte 15 Ocak 2014'te Abraj Grup adlı bir fonun bünyesine katılıyor Yörsan büyük ölçüde. Neden büyük ölçüde diyorum? Çünkü hisselerinin %80'i bu fona dahil oluyor. %20 yine ailede kalıyor. Bu Abraj Capital dünyanın en büyük girişim sermayesi firmalarından bir tanesi. Bu arada Türkiye'deki tek yatırımı da Yörsan değildi. Bir dönem örneğin Acıbadem Hastanesi'ne yatırım yaptılar. Daha sonra da çıktılar. Bunun dışında Biletal, Republika, Hüsnü Özyeğin'in FIBA Bankası, Doğan ailesinin Hepsi Buradası gibi projelere de yatırımlar yaptılar. Fakat bugünkü konumuz olan Yörsan'la ilişkileri çok iyi gitmedi. Ve işin ilginç tarafı bu dünyanın en büyük girişim sermayesi firmalarından bir tanesi dediğimiz Abraj Capital bugün artık aramızda yok. Buna birazdan değineceğim. Peki ilişkiler neden iyi gitmiyor? Yörsan'ın kurucu ailesi yani Yörük ailesinin üyelerinden Teoman Yörük'ün basına verdiği bir demeç var. Söylediği şeylere baktığımızda aslında şunu belirtiyor. Diyor ki biz 50 yıldır bu alanda faaliyet gösteriyoruz. Bu alanda elde ettikleri bir tecrübe var tabii ki, bilgi birikimi var. Ve bunun sayesinde bu şirketi belirli bir noktaya kadar getirdik. Binlerce kişiye istihdam sağladık. On binlerce kişiye de dolaylı olarak istihdam sağladık. Şimdi bildiğiniz gibi ekonomi aslında çok katmanlı bir yapı ve bir zincir aslında. Finansal sistem, ekonomik sistem. Buradaki örnekte olduğu gibi bir yerde bir işletmenin açılması belki 5000 kişiye, 10.000 kişiye iş imkanı sağlıyor. Fakat dolaylı olarak da o ekonomik zincirde birçok kişinin istihdamda yer bulmasına katkı sağlayabilir. En basitinden söylüyorum, siz bu sütü ürettiniz fakat bu sütün ne olması lazım? Örneğin markette bir rafa konulması lazım. Bunu kim yapıyor? O markette istihdam edilen işçi yapıyor. İşte böyle düşündüğünüzde, bunu çok daha genişlettiğinizde burada da belirtildiği gibi birçok işletme dolaylı olarak da istihdama katkı sağlıyor. O nedenle özellikle çok çok büyük şirketlerin, holdinglerin batması ülke ekonomileri için çok tehlikeli bir durumdur. Teoman Yörük'ün açıklamalarıyla devam edelim. İşte bu şekilde istihdam sağladıklarını, bu şirketi belirli bir noktaya getirdiklerini belirtiyorlar ve daha da büyümek için, hatta yurt dışına daha sağlıklı şekilde açılmak için, bir dünya markası olmak için böyle bir ortaklığı tercih ediyor. Bu açıklama 2019 yılında, o nedenle 5 yıllık bir süreç geride kalmış. Diyor ki bu 5 yıllık süreçte bizim fikirlerimizi dikkate almadılar ve çok kötü bir yönetim kadrosuyla karşı karşıya kaldık. Satıştan sonra sürekli yanlış uygulamalar yapıldı. Biz karşı çıktık, önüne geçmeye çalıştık ama onlar tabii ki ana hissedarlar bu arada. %80'ini aldılar dedim.
Bizim sözlerimizi dinlemediler diyor. Neticede de bu anlatılanlar doğrultusunda finansal çöküşün gerçekleşmeye başladığını belirtiyor. Kuruculardan Şerafettin Yörük de bu arada Abraj'a 3 tane dava açmış. Dava gerekçesi şu. Normalde %20 ailenin payı vardı ya. Abraj'ın haksız sermaye artırımlarıyla kendi payını %97'ye kadar çıkardığını belirtiyor. Dolayısıyla ne oluyor? Ailenin payı %3'e kadar düşüyor. Bloomberg HT'de gördüğüm bir haberdi bu ve orada bu 3 davadan bir tanesinin sonuçlandığı ve Yörük ailesinin aleyhine sonuçlandığını belirtiyordu. 2019 yılının Aralık ayında Teoman Yörük'ün açıklamalarında da Abraj'la aralarında hala davaların devam ettiği yönünde bir ifade var. 2018 yılında çok önemli bir gelişme oluyor. Biraz önce söylemiştim o noktaya geleceğim diye. Abraj Capital iflas ediyor. Aynı yıl fonlarını Colony Capital'a satıyorlar, bir Amerikalı şirket. Abraj bu arada Dubai menşeli bir fon. Dünya genelinde yatırımları 14 milyar dolara ulaşmış bir girişim sermayesi şirketinden bahsediyoruz. Pakistanlı bir isim Arif Nakvi tarafından kurulmuştu. Ve bu fonla alakalı çok ciddi iddialar ortaya atıldı. Çok ciddi usulsüzlükler yapıldığına dair. Hatta Arif Nakvi bir dönem içeride girdi, sonra çıktı. Neticede Yörsan farklı bir fona satıldı fakat yine de finansal yapısı bir türlü düzelemiyor. 2018 sonlarında da Yörsan konkordato ilan ediyor. Şimdi eskiden iflas erteleme denilen bir süreç oluyordu. Fakat bu durum 2018 yılında kaldırıldı. Yörsan da konkordato ilan etti dediğim gibi. Peki nedir bu konkordato? Bunu köprüden önce son çıkış gibi düşünebiliriz. Ne demek istiyorum? Bir şirketiniz var, iflas etmek üzere, borç batağında, artık son bir çıkış, son bir çare arıyorsunuz. İcra Hukuk Mahkemesi'ne gidiyorsunuz ve başvuruda bulunuyorsunuz konkordato için. Oradan daha sonra size bir konkordato komiseri atanıyor. Sonra alacaklılarınızla masaya oturuyorsunuz. Bu komiseri de bir arabulucu gibi düşünebilirsiniz. Alacaklılara bir teklif yapılıyor. İşte borcun ne kadarı ödenebilir, ne kadarı ödenemez gibi bir orta yol bulmaya çalışılıyor. Bu gelişmeler yaşanıyor. Bir taraftan da yine farklı gelişmeler de yaşanıyor. 2019 yılının Temmuz ayında Azerbaycanlı bir süt şirketinin, Azerbaycan'ın en büyük süt şirketinin almak istediğini Yörsan'ın yönünde haberler var. Yörsan'ın bankalara borcu var, çeşitli tedarikçilere borcu var. Bunun dışında süt kooperatiflerine de borcu var. Azeri firma borçların %65'inin ödenmesi yönünde bir teklif yapıyor. Fakat o dönemki haberlerdeki iddiaya göre kooperatifler bu oranı kabul etmiyor. Daha sonra oran %85'e çıkarılsa da bu borçların ödenmesi, karşılanması oranı sonuçta olumlu bir şekilde sonuçlanmıyor bu süreç. Yörsan bankalara da borçlu dediğim gibi iki tane özel bankaya çok yüksek seviyede borcu var. Bu borç bir bankaya 139 milyon dolar, bir bankaya da 125 milyon dolar. Ve o dönem 1 milyar lira seviyelerinde olduğu belirtiliyor bu borcun. Bugünkü kurla düşündüğümüzde tabii ki çok çok daha yüksek. Peki ne yapıyor Yörsan'ın alacaklısı bankalar? Alacaklarını tahsil edemediği için varlık yönetim şirketlerine gidiyor ve ellerindeki kredi paketini satışa çıkarıyor. Ne demek bunlar? Varlık yönetim şirketi dediğimiz şirketler, banka gibi finansal kuruluşlar alacaklarını tahsil edemediğinde Onların tahsilatının gerçekleştirilmesini sağlıyorlar. Tabii bunu yaparken aslında önce o borcu satın alıyorlar ve kendileri tahsilat yapmış oluyor. Peki bunu neden yapıyorlar? Çünkü örneğin normalde borç diyelim 10 liraysa varlık yönetim şirketi bunu 4 liraya satın alıyor. Dolayısıyla kendi tahsilatını yaptığında varlık yönetim şirketi de bu işten karlı çıkıyor. Peki banka niye böyle bir şey yapıyor? Yani 10 liralık bir borcu banka neden 4 liraya satıyor? %60 altında satıyor. Çünkü bankalarda verdikleri borçları bir şekilde geri almak istiyorlar. Gerekirse değerinden daha düşük şekilde bu örnekte olduğu gibi almak istiyorlar. Çünkü ona göre bankanın finansal yapısı şekillenecek, bankanın da kaynağa ihtiyacı var, bilançosunu düzenleyecek. Bu gibi birçok birbirini etkileyen sebep bankalar açısından önemli. O yüzden zararın neresinden dönülse kârdır mantığıyla 10 liralık borcu, sayıları tamamen rastgele söylüyorum, 4 liraya satabiliyor. Şimdi burada da şöyle bir durum olmuş. Online ortamda bir ihale gerçekleştirilmiş. Bu bankalar Türkiye'deki tüm varlık yönetim şirketlerini ihaleye davet etmiş. 4 tane şirket katılmış. 2 şirket teklif artırımı yapmamış. Diğer iki şirketse Gelecek Varlık Yönetimi, Hüsnü Özyeğin'in şirketi ve Mega Varlık Yönetim adındaki varlık yönetim şirketi. Hüsnü Özyeğin'in şirketi 130 milyon liralık bir teklif yapıyor. Ardından Mega Varlık 131 milyon lira yapıyor ve daha sonra artırım olmuyor. İhale Mega Varlık'ta kalıyor. Peki 131 milyon liralık bu teklifi veren ve o dönem ihaleyi alan Mega Varlık'ı biz nereden tanıyoruz? Sizlere daha önce SBK Holding'in hikayesini, Sezgin Baran Korkmaz'ın hikayesini anlatmıştım. Hatırlarsanız o videoda Kingston ailesinden bahsetmiştim. Amerika'da yaptıklarından, aldıkları cezalardan ve Türkiye'deki şirketleri Mega Varlık Yönetim'den bahsetmiştim. İşte o şirket bu şirket. Peki 131 milyon liraya ihaleye aldılar dedim ama ihale daha sonra kabul edildi mi biliyorsunuz. Ondan sonra süreç devam ediyor. Bu ihale daha sonra kabul edilmiyor. Yani 131 milyon lirayla Mega Varlık aslında burayı almadı. Teklif değerinin çok altında olduğu kararı neticesinde sonuç iptal ediliyor. Konuyu araştırırken benim yaptığım okumalarda bu olayın incelenmesi gerektiği ve bunun altında farklı bir şeyler de olabileceği yönünde beyanlar da vardı. Yani BDDK bu ihale sürecini tamamen incelemeli. Bu tam olarak şeffaf mı? Neler gerçekleşti? Neden ihale iptal edildi gibi her şey detaylı olarak irdelenmeli şeklinde bazı ifadelerde okudum. Bu arada borç da gerçekten çok ucuza gitmiş olacaktı. 131 milyon lira olarak düşündüğümüzde 8'de 1'i gibi bir fiyattan bahsediyoruz. Söylediğim gibi varlık yönetim şirketleri zaten borçları ucuza alıyorlar ama hani bu kadar da ucuz mu açıkçası bilemiyorum. Buradaki oran ciddi anlamda çok dikkat çekici bir oran. Geldik 2020 yılına. 2020 yılının Ocak ayında Teoman Yörük'ün açıklamaları var yine. Geldiğimiz noktada iki özel bankanın yetkililerine süreci hukuki olarak çözüme kavuşturacak bir teklif tarafımızdan sunuldu. Bir kamu bankasının yetkilileriyle de görüşüp finansal anlamda alternatifli tekliflerin ön görüşmeleri yapıldı.
Yörsan'ın tekrar eski günlerine dönmesi bankalara sunmuş olduğumuz bu tekliflerin kabul görmesiyle mümkün olacaktır. Şimdi aile bu minvalde açıklamalar yapıyor. Sonra diyor ki biz 50 yıl boyunca burayı işlettik, belirli bir noktaya taşıdık ve tedarikçiler, işte ürün sağlayanlar bize, bizim ürün sağladığımız, hizmet verdiğimiz noktalar, çalışanlar, herkes bizim tekrar bu işin başına dönmemizi istiyor şeklinde beyanda bulunuyor aile üyeleri. Biz bu işi bize tekrar fırsat verilirse eski haline getiririz, eskisinden bile daha iyi hale getiririz diyorlar. Fakat Teoman Yörük'ün o biraz önce okuduğum açıklamasından 6 ay sonra Temmuz 2020'de Yörsan artık resmen iflas ediyor. Evet, tüm bu anlattıklarımın yanı sıra 2007 yılında Yörsan'la alakalı çok çarpıcı bir olay daha olmuştu aslında. 400'e yakın Yörsan işçisinin sendikaya üye oldukları gerekçesiyle işten atıldıkları yönünde iddialar vardı. İşveren tarafındaysa fabrikanın otomasyona geçeceği büyük ölçüde o nedenle işçileri çıkardığı şeklinde açıklamalar yapılıyordu. Fakat işçilerin iddiası ise şuydu: bizi işten çıkardıktan sonra hemen gidip işçiler buldular, işçiler aldılar ve sigortasız, normal fiyattan da daha düşük ücretlerle işçiler çalıştılar şeklinde iddiaları vardı o işçilerin de. Neticede ne oldu derseniz mahkeme Yörsan işçilerini haklı buldu ve işe iadelerini istedi. Ayrıca da bu işçiler tazminat almaya hak kazandı. Yörsan'ın avukatının o dönem basına yansıyan söylemine baktığımızda ise o da diyor ki biz otomasyona geçmek amacıyla böyle bir karar aldık. Firma bu nedenle böyle bir karar aldı ve aslında 46 kişi işten çıkardı. Daha sonra işçiler böyle bir hareketlenme oldu ve akın akın işten çıkmaya başladılar. Bu şekilde açıklamaları var. Evet, bu hikayenin sonucuna gelirsek tüm bu yaşananlar neticesinde yarım asırlık bir marka yine tarihe karıştı. Yurt dışına açılmak isterken bir markamız okyanusa açılmak isterken resmen boğuldu. Bu ortaklık süreçlerine hiç girmese belki her şey Yörsan için çok daha iyi olacaktı ve bizler de tüketici olarak bugün ürünlerine ulaşabiliyor olacaktık. Bu arada şöyle bir ihtimal daha var. 2014 yılında inşaat sektörüne girdiklerini belirtiyorum ya. Orada 2014 yılında da yine belki oraya da kaynak aktarmışlardır. Yani finansal yapılarının bozulmasında belki onun da etkileri vardır. Sadece bu ortaklık ve kötü yönetim değildir. Bunu bilemiyorum. Bu sadece bir tahmin olarak söylüyorum. Fakat ne olursa olsun neticede gerçek şu ki artık Yörsan hayatımızda yok. Video burada bitti. Gelecek videoda görüşmek üzere. O videoya dek hoşça kalın.